sormak isterim.
Şimdi açıkçası emeklilerde S S K Bağkur emeklilerini bir tarafa alalım. Memur emeklilerinde yasa olarak, yani onların sözleşmeden de kaynaklı almadıkları bir seyyanen zam var. Birçok memur süresi dolmasına rağmen, emekli olmayı da istemesine rağmen sırf bu çalışırken aldığım aylıkla emekli olduğum aylık arasındaki açık çok büyük, arada ciddi bir kaybım olacak diye emeklilik dilekçesi vermiyor. Bir kere o seyyanen zammı bizim toplum olarak unutmamamız gerekiyor. Bize şu anda e, oransal bir artış, emeklilere oransal bir artışın hiçbir emekliye faydası yok. Bugün on iki bin beş yüz lira alan, en düşük aylığı on iki bin beş yüz lira alan birinin maaşını on beş bin lira yapsanız Ocak ayındaki alım gücünü yakalayamıyor. Temmuz'daki alım gücünü yaş-, yakalayamıyor. Çok ciddi anlamda bir enflasyoner, enflasyondan kaynaklı kaybı var. Burada aslında eğer dikkat ederseniz son e, açıklanan enflasyon rakamıyla Ekim'le bizim cebimizde şu anda on iki nokta sıfır altı var. Yani on iki nokta sıfır emeklinin cebinde bu kadar bir enflasyon farkını vermek zorundalar.
Hı hı.
Bunun üzerine eklenecek rakam iki aylık enflasyon. Bunun da on altı on yedi civarında olmasını bekliyoruz. Diyelim ki on yedi oldu. Bu ne en düşük aylığı değiştirir ne de maaşı yüksek olana verilecek yüzde on yedi onun alım gücünü korur. Peki önümüzde bir seçim olmadığında şu an var olan iktidar bu konuda bir değişiklik yapıp da emekliye bir şey veriyor mu? Bugüne kadar vermedi. Hep seçim öncesi oldu bu hareketler. Hiç seçimin konu edilmediği yerde enflasyon üstünde bir artış ya da seyyanen bir artış olmadı. Şimdi benim buradaki beklentim, önümüze yakın dönemde bir seçim yok. Enflasyon farkını verecekler ama tamamlayacaklar. Yani yüzde on yedi çıkarsa yüzde yirmi verdik diyecekler. Yüzde yirmi çıkarsa yüzde yirmi beş verdik, yirmi iki verdik. Böyle bir şey diyecekler. Yani orada asgari ücrette yapılacak artış kadar bir artışın olmayacağı kesin. Ve bunu da aslında herkese hazırladılar. Sürekli e, Sayın Çalışma Bakanımız çalışmaya devam edin, emekli olmayın. İşte bizim açığımız var, bütçeden tamamlıyoruz, hazineden tamamlıyoruz gibi açıklamaları var. O yüzden ben emekli için yüzde yirminin üzerinde bir artış açıkçası beklemiyorum. Enflasyonu ezdirmeyeceğiz derken de bu son altı aylık enflasyondan bahsediyorlar ve dönüp de bize şunu söyleyecekler. Ya zaten size biz iki bin yirmi dördün sonunda emekli aylıklarınızı ciddi anlamda artacak. iki bin yirmi üçün sonunda bir kırk dokuz yirmi beş verdik. Yılı öyle başladınız. Sonra da Temmuz'da verdik yirmi dört nokta yetmiş üç. E bunları topladığınızda maaşınızı iki katına neredeyse çıkarmış.
Bu şekilde süreci anlatacaklar diyorsunuz yani.
Ha, yani süreci anlatacaklar, bunu ikna edecekler. Ama o en düşük aylık kısmında açıkçası ben bir on beş bin lira yaptım e, diye böyle şaşalı bir açıklama e, açıkçası yine bekliyorum. Yani orada bir e, normal diğer emeklilere verdiklerinden bir tık daha fazla ama iki kuruş ama üç kuruş on beş bin lira çıkardık diye bekliyorum ama on altı yaptık, on yedi yaptık gibi bir açıklama kesinlikle beklemiyorum.
Hı hı. Peki
Ee, o yüzden bu yıl emeklilere bana göre çok öyle enflasyonun e, üstünde vereceğim, işte enflasyonu yaşatmayacağız kısmını düşünmüyorum. Bir de kırk beş olsa yirmi dört verdi zaten, yirmi bir verecek ve diyecek ki enflasyon üzeri, enflasyon kadar fark verdi.
zaten on altı on yedi enflasyon beklentisi var. Sizin de söylediğiniz gibi bunu tamamlayacak ama yüzde üçlük bir tamamlamak, e, hani nasıl karşılık bulur onu bilmiyorum. E, e, bir yandan şimdi orada yüzde yirmi yapsa, e, tam da on beş bin lira yüzde yirmiye denk gelecek on iki bin beş yüz lira, lirada. Yani şu anda beklenen senaryo bu. E, ama hani asgari ücretli de makas çok ciddi açılacak bu kez. Bayağı bir açıklık oluşacak yani.
Ya şöyle, asgari ücretli olan emeklilerin asgari ücretli olan bağlantısı koptu. Bayağı bir koptu. Uzun süre oldu yani. Biz onu artık asgari ücretle karşılaştırma ya da oraya taşıma ancak ciddi bir seçim döneminde olur. O da bir oy kaybı yaşarlarsa verirler. Onun dışında bunu tanıt şeyini yaparken, açıklamasını yaparken tüm emeklilere yüzde yirmi enflasyon farkı verdik. Aslında bu yüzde on sekizdi, yüzde on yediydi, yüzde yirmi yaptık. En düşük aylığı da on beş bin lira yaptık. on beş bin liranın altında aylık olmayacak diyecekler ve kapatacaklar. Çünkü yakın tarihte bir seçim yok ve bu konuda emekli ne kadar tepki gösterirse göstersin. Bakın yüzde yetmişi elli altı yaşın üstünde bir emeklilik kesiminden bahsediyoruz. on bir milyon emekli var. Dul ve yetimlerle on altı milyon. Bunların büyük bir çoğunluğu zaten tepki gösterecek durumda değil. Bakmayın bazı televizyon kanalları, sosyal medya ya da bir iki tane milletvekilinin söylemlerine. Her gün gündem değişiyor, konu çok farklı yerlere geliyor ve emeklinin sesini duyurabilecek gerçek bir mecra yok. Bugün bir miting yapın deseniz, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi yaptı, yüz bin kişiyi toplayamadı Ankara'ya. doksan sekiz bin kişi vardı toplanan.
Evet.
Yani emeklinin burada sahibi yok. Ne zaman emekli...
Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı da muhalefet bu durumu istismar ediyor diyor mesela. Son zamanlarda, son bir haftadır muhalefet sürekli emeklilerle ilgili açıklamalar yapıyor ya. Hani bunu da o şekilde değerlendiriyor.
Muhalefet e, istismar etmiyor. Muhalefet yüzünden emekli bu durumda zaten. Bu istismar edilecek bir şey değil ki. Açlık sınırının altında bir emekli aylığı alan e, ve kendisine oy vermiş nüfus var. Emekliler muhalefete oy verdiler. Bir sürü emekli e, ve dönüp baktığınızda onların sesini duyuracak bir muhalefet olsaydı bugüne kadar zaten emekli kendi kendisine sesini duyuruyor. Zaten biz bu aylıkları almazdık. Eğer gerçekten bir tepki olsaydı muhalefetten, odalardan, işte şu anda dernek yöneticileri olan emeklileri temsil eden kesimden biz şu anda e, bu durumda olmazdık. O yüzden de hani muhalefet yüzünden pompalanıyor kısmı çok e,
O biraz siyasi söylem tabii.